Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımı beğeniyorsanız abone olup destek olabilirsiniz. Zili de açabilirsiniz. Bu şekilde videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hocam bugün önemli sorular geldi arkadaşlardan. Hz. Mehdi Aleyhisselam herkes merak ediyor. Ne zaman gelecek? Ne olacak? Gökten taşlar mı yağacak? Hani birçok konu var. Hocam şimdi bir kardeşimiz demiş ki hocam cinleri ile ölüp de ruhu gezen varlıkları nasıl birbirinden ayırt edebiliyor? Öncelikle buradan başlayalım.
Değerli kardeşlerim, cinlerin ve ölü insanların ruhaniyetleri ve sağ olan insanların ruhaniyetleri farklıdır. Cinler, onlar insanlara musallat olduğu zaman onların da çeşitleri vardır. Cinler, uçan cinler vardır. İnsanlar gibi göçebe hayatı yaşayanlar vardır ve sürüngen halinde yaşayan cinler vardır. Kayalıkta, mağaralarda yaşayan cinler vardır. Onlar da insanlar gibi, o göçebe halinde olan insanlar gibi onların da göçebe gibi yaşıyorlar, yer değiştiriyorlar yani. İnsanlar gibidirler, uçamazlar. Uçanlar da ayrıdır. Onları birbirimize ile tanıyoruz. Bu da çok derin bir ilimdir. Cinlerin, bir cin insana musallat olduğu zaman, o insanın üzerine geldiği zaman göğüs kafesinde daralma olur. Bellidir ve sıkar. Birisi de başka bir cin de vardır. Reptilyanlar. Onlar da insanların üzerine enerjileriyle geldikleri zaman onların tırnakları çok uzundur, iğne gibidir, sivridir tırnakları ve onların vücuduna iğne batarmış gibi onlara bir virüs bırakırlar, varyant. Zamanla o insanın içine kaşıntı olur. Bu diğer ruhaniyetler ise, ruhaniyetler insanlara geldiği zaman insanlara sadece titreşim verirler. Titreşim, sadece titreşim ve insanın her tarafını dolaşırlar. Onların iğnesi yoktur. O kişinin ölen bir kişinin ruhaniyeti mi yoksa sağ olan bir kişinin ruhaniyeti mi? Biz buradan anlıyoruz. Yani ondan sorarız. Kimsin? Niçin geldin? Ve o da gereken cevabı verir. Eğer sağ ise o ruhaniyet veyahut da ölmüş ise kendini beyan eder.
Sebebi var mı?
Onun ölü veya sağ olup olması ondan soru sorarak öğreniriz.
Ruhaniyetlerin gelişleri aynıdır. Ruhaniyetler sadece insanın üzerinde titreşim eder. Enerjileriyle gelir, onların enerjinde iğne batma gibi yok. Değerli kardeşlerim, cinlerin alemi çok değişiktir. Bu alemi yaşayan bilir, gören bilir. Onlar da çeşitli dinlere mensupturlar. Gök tanrısına inanan cinler de var. Onların alemini de bilmek lazım. O bazı cinler de Rahmanidir, Müslümandır. Bazıları da Yahudi, Hristiyandır. Bazıları da şeytani cinlerdir. Onlar da kendi aralarında dinlere ve dinsizliğe bölünmüş olanlar da vardır. Değerli kardeşlerim, onların içinde en tehlikesi olan hangisidir? En tehlikesi uçanlardır. Uçan cinlerdir. Onlar da uçan cinler, onlar da semada dolaşır ve istedikleri yere inerler. Onlar bir insana musallat olduğu zaman onların vücudu çok öyle bir ağır ki, öyle bir sıkılma verir ki insana, insanın içine girdiği zaman ve onun içinde yavaş yavaş zamanla, zamanla, zamanla ona vesvese vererek ona amir olur. Ondan sonra zamanla marit biri olur ve onun beynine girer. Onun beyninden sonra ona ifrit olur ve onu sıkar. Çünkü kaçacağı bir yer yok. Kavminde kovulmuş ve bir insanın bedenine sıkılmıştır. O insanın içinde de kendine yer edinmiştir. Eğer o insan kendinde herhangi bir yani gayri ihtiyari hareket eğer şüphelenirse derhal kendine bakması lazım. Çünkü ifrit uçan cinlerdendir. Ve yerde yaşayan bazı cinler de var. Onlar da ifrittir ama onlar uçamazlar. İfrit yani cinlerin en yaşlısıdır, en kuvvetlisidir. Ben Mehmet Hoca olarak bu alemleri biliyorum. Bu alemlerin içine kendi öz şahsımla gitmişimdir. Eğer herhangi bir mağara olsun, eğer herhangi bir kanal olsun, nerede olursa olsun gitmişim ve onlarla muhatap olmuşum ve bana zarar vermemişler. Çünkü ben onların içine girdiğimde muhafızalı gidiyorum. Muhafızalı olmayan bir kişi onların içine giremez. Çünkü Onlar çok değişik kişilerdir. Çok çok değişik ve itimatsız kişilerdir. Ama insanın muhafazası güçlü olduğu zaman insanlara bilgiyi de getirirler. Ve insanın istediği soru neyse ona da cevap verirler. Ve ona hizmet de ederler. O an ona zarar vermezler. Ama kendisi zamanla o kişi herhangi muhafazalı bir kişi kendi muhafazasını almayıp ve unuttuğu zaman, o an gaflet içinde olduğu zaman onun gaflet anını kullanırlar ve ona musallat olurlar. Değerli kardeşlerim, şu anda Diyarbakır'ın civarında gök dinine inanan çok cinler var. Yani onların da mezarları burada var. Onların da yaşantıları geçmişte atalarında kalma eserler vardır. Bazı eserleri koruyorlar. Yani kimileri de yani başka yerden gelmedir. Cin alemi çeşitlidir. Yer altında yaşayan cinler de vardır. Bir de bu metafizikleri de anlamak lazım. Metafizikler cinlerle alakalı değiller. Metafizikler onlar kendi öz şahsiyetlerini kendi insanlarına gösteremezler. Onlar sadece bir sıvı su var melamine kullanarak kendi bedenini beyazlatarak insanlara gösterebilirler. Ama cinler alemi böyle değil. Cinler alemi yüzleri çok latiftir. Kendi halleriyle istedikleri şekle giderler. Değerli kardeşlerim, onların içinde de örf adetleri vardır, kanunları vardır ve şeriatleri vardır. Yani misal hani biz Müslümanız ya, şeriatla geçmişte şeriatla, şu anda da mesela Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Kanunu var. Bir kanun var. Onların da içinde bir kanun var, bir nizam var. Uygulamayı kendi açılarına yapıyorlar. Değerli kardeşlerim, o uçan cinler ne kadar da hızlı giderse gitsin bir ruhaniyet kadar hızlı gidemez. Eğer bir uçan cin 2 dakikada Diyarbakır'dan İstanbul'a giderse ruhaniyet 1 dakikada İstanbul'a gider. Bu alemleri bilmek lazım, görmek lazım, onları bilmek lazım. Ki hangisi düşmandır, kim kimdir, nereden gelmiştir? Çeşit çeşit göçmen cinler de vardır, göçebe cinler de vardır, şekilleri ayrıdır. Kimilerin gözleri kırmızıdır, kimilerin gözleri büyüktür, kimilerin gözleri siyahtır. Çeşit çeşit kabile halindedirler ve yaşıyorlar.
Fakat değerli kardeşlerim, ben bunu size izah edeyim. Yani şu anda öyle bir zor duruma gireceğiz ki belki şu anda bazı metafizikler dünyaya gelmişler ve bazı yerlerde üs kurmuşlar. Türkiye'nin herhangi bir yerinde olabilir. Herhangi bir kaza, vilayet, doğu veya batı veya yabancı memleketlerde
Hocam peki ölmüşlerin ruhu nasıl, yatırırlar nasıl oluyor?
yatırlar. Allah'ın bir dostudur. Mesela onlar birbirine şöyle haberdar olurlar. Allah'ın bir dostudur. Bir zamanında Yüce Allah'a kulluk yapan sadık bir dosttur. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmiştir. Ve o da bir zattır. Onun bir yatırı var ve bir türbesi var. Mesela onlar ruhaniyet olarak ölümlerinden sonra onların ruhları beyazdır, semaya gider. Semada da kendi kabrine de geri döner.
Onların da
Aradan sonradan bile gidip geliyorlar.
gündeminde ben bir video yaptım. Onların gündeminde de mesela biz dünyadaki evet,
Şimdi bunu kesmeyeyim. Bir insan evinde zikrediyorsa, Allah'ın kelamını okuyorsa o ses, o frekans onlar da alır. Ve o sesin, o frekansın olduğu yere yönelirler. Ve kendilerini, kendi enerjilerini o insana hissettirirler. Titreşim yaptırırlar, titreşim. Yani titreşim nedir? Titreşim o insanın içindeki vücut kendini belli ediyorlar ve onun üzerinde herhangi bir hastalık varsa alıyorlar.
cinlerle yapamıyor mu?
Cinler öyle şifa vermezler. Cinler, bazı cinler var iğne batar gibi insanların üzerine bir batıyor ve sıcaklık insana veriyorlar. Bazı cinler de göğüste insanı daraltma yapıyorlar. Ve insanları boğma tehlikesine koyuyorlar. Yani o cinler gelişleri bellidir. Ama ruhaniyetler öyle değil. Eğer sağ veya ölmüş bir ruhaniyetse biz ondan sorarız. Sen kimsin? Kim seni gönderdi? O da kendini bir telepatiyle kendisine gittiği adama kendisini belli eder. Yani adını söyler. Ha, eğer ki melek gelse bir kişiye, melek de melek gelmeden eğer o kişinin bir kıdamı varsa o kıdam ona önceden bir haber verir ve o kişi de kendini hazırlar. Ona hayırlı bir misafir geleceğini anlar. Çünkü işaret vermiştir. Kendi kıdamında işaret almıştır. Ve onu bekler ve melek geldiği zaman melek daha gelmeden ona bir dörtme verir.
Dörtme verdiği zaman kişi hazırlar ve onunla diyaloğa girer.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi biz insanlar bu dönemde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı çok konuştuk.
Evet.
Ruhlar aleminde de şehitler ya da yatırlar ya da cinlerin aleminde de böyle bir gündem var mıydı bizim gibi yoğun?
Onlar da birbirlerinde haberdardırlar. Bu asrın, evet, onlar da mümin ruhlar da biliyorlar.
Hz. Mehdi Aleyhisselam.
Bu asrın öyle bir olacağını biliyorlar. Ve onlar da hazırlık içindedirler. Bir bilgi alışverişi yapıyorlar. Dünya üzerindeki bulunan melekler ve Sidretül Münteha'ya kadar bulunan melekler, Cebrail bunların komutanıdır. Onlar da Allah'ın emri nida olduğu zaman, semada ses geldiği zaman onlar da aşağıya iner ve bu iyi olmayan metafiziklerle ve rahmani olmayan cinlerle savaşacaklar. Onun için de geldi kardeşlerim, ne kadar da kendinizi ayarlama, dünya işinde ayarlama yapıyorsanız da artık bu çok zor bir döneme giriyoruz. Yani bilim adamları çok geldiler. Türkiye'ye gelip gittiler. Negatif enerjilerin kapaklarını açtılar. Ha eğer Göbekli Tepe'de, Karahan Tepe'de veyahut da Boncuklu Tarla'da, bilmem Aşklar Tepesi'nde ve Havali Çoli Urfa'da veya Diyarbakır'ın herhangi bir tepesinde, Zerzevan Kalesi'nde öyle çalışmalar yaptılar.
Hocam bir de bir şey anlatayım bu.
Pamukkale'de veya Bergama'da.
Şimdi bu konu da var, önemli bir konu da araya gireyim.
Evet.
Diyarbakır, Şanlıurfa, Adıyaman, bir de Tunceli.
Evet. Hı. Hı.
Bu ruhani varlıklarla iletişim halinde olan bir tane kadın var. Adını vermeyeyim.
Hı.
Kendisi de YouTube'da kanalı var.
Hı.
Kendisi böyle bir şey iddia ediyor. Diyor ki ruhani varlıklar buralarda toplantılar yapmaya başladılar. Hani önemli kararlar alacaklar.
Zaten ben geçen seferde bir videoda demiştim, yurt dışına, ben o yurt dışına, yani öz kurdukları yerin ismini söylemedim. Bu şimdi söyleyeceğim. Tiflis'te, İsfahan'da ve Erbil'de ve Kudüs'te bu metafizikler orada yarı uyanık şeklinde acayip geziyorlar. Ve 12. geçiş yıldızını da Irak'ta zapt etmişler ve yerini belli etmişler. Bunlar ön hazırlık yapıyorlar. Daha gelecek semalardan daha öte gelecek. Yani Samanyolu galaksisinden öte gelecek metafizikler olacak. Hangisi mesela Nuburi gibi.
Ön hazırlık yapıyorlar şimdilik. Yani gelecekte Eylül ayında veya Eylül ayının sonunda Nuburi de gelecek ve o Anunnaki'nin oğlu olan Enki de şatanistler de onu kendilerine kurtarıcı görüyorlar. Yani çok değişik bir hal alacak. Çok değişik bir savaş olacak. Ama değerli kardeşlerim korkmayın. Yüce Allah Teala dini çok muteber bir dindir. İslam dinidir. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam dininin peygamberidir. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ricali Gayb'de Muhammed Mehdi'ye İmam-ı Kebirlik yapacak. Cebrail ve Mikail de o Muhammed Mehdi'ye komutan olacaklar. Ve onların da emrinde doğaüstü güçlü olan 6'şar tane doğaüstü gücü olan melekler var. Ve daha da artısı ordu melekleri de var. Ve 24 tane nebinin ruhaniyetleri de Muhammed Mehdi'ye gelecek. Ve Muhammed Mehdi'ye görünecek ve ondan sonra Allah'ın emriyle bu metafiziklere ve firavunların memleketlerine musallat olacağını söylemiştim. Değerli kardeşlerim, şu anda ben bir Mehmet hocayım. Zahirde ben çok zayıfım. Zahirde benim hiçbir tutunacak bir dalım yok. Ama batına girdi mi istediğim yere giderim. Çünkü Yüce Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allahu Teala bize ayetlerde nasıl kendinizi muhafaza alacağınıza dair bize bilgiler vermiştir. Ben de o bilgileri kullanarak Allah'ın yardımıyla istediğim cin alemi olsun, metafizik olsun, işlerine girerim. Çünkü benim okuduğum Yüce Allah'ın emrettiği Kur'an-ı Kerim'de muhafaza ayetlerdir. Değerli kardeşlerim, ama bazı insanlar, bazı kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim'in içindeki derin maneviyat ayetleri ve muhafazası olan ayetleri kendi ruhaniyetlerine işlemediler. Bunu işleyeceksin. Kendi ruhaniyetine işleyeceksin, tefekkürüne işleyeceksin ve kalbine işleyeceksin, diline işleteceksin ki Yüce Allahu Teala sana bir bilge versin. Bilge. Bilge kimdir? Nur imandır. Nur-i imandır. Değerli kardeşlerim, bütün dünyaya gelecek bütün metafizikler ayrı, Mehmet Hoca ayrı. Ben bunu iddia ediyorum. Ben hiçbir metafizikten korkmam. Çünkü benim arkam çok kuvvetlidir.
Ben bunu iddia ediyorum. Ben onlar için, ben kendi evimde ne kadar kötü enerjiler geldiğini hissediyorum. Ama hepsini bertaraf ediyorum. Bana ruhaniyetler de gelir ve melek de gelir. Ve iyi insanların ruhaniyetleri de gelir ve onlarla sohbet eder ve kendileriyle bana isimlerini söyleyerek tanışırlar. Değerli kardeşlerim, yani bu batın ilimde rehberin olmadan kalamazsın. Rehber nedir? İman-ı nurdur. Nurlu imandır. Hiçbir mahlukat nur-i imana baş edemez. Allah'ın emridir bu. Elhamdülillahi ala nurul iman. Nur-i iman fazileti çok büyüktür. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricu minez zulumati ile nur. Yüce Allahu Teala buyurmuş. Ey kullarım, sizler bütün karanlıklarda nuri imanla geçebileceksiniz. Değerli kardeşlerim, bu zariyet bir iş değil. Batın ilim öyle ki Allah-ül guyub olan Allah'tır. Allah bu gayb ilmi öyle ki bedel ödemeli insan, bedel. Herhangi zariyet bir iş değil. Nasıl bir iş adamı zariyette kendi paranı, işini yapıyorsa ve bir bedel ödüyorsa ve belirli bir seviye geliyorsa bu batın ilimde de öyledir. Batında, gayipte şahsiyeti olan bir insan zahir hayatı anlayamaz. Zahir ticaretten anlayamaz. Çünkü kendini oraya odaklanmış. Çünkü gelecek öyle olacak ki bütün kötü kötü metafizikler insanlara saldıracaklar. Ve ben Mehmet Hoca olarak onları hepsini de biliyorum. Nerede gelecekler? Kimlerdir? Ne olacak? Ne yapacaklar? Elhamdülillah, çok şükür biz de onlardan haberdarız. Allah'ın yardımıyla bizi de koruyanlar vardır. Benim kuvvetim yok. Ben zayıf bir insanım. Ama Yüce Allah Teala muhafaza ederse eder. Ben çok onlardan çok gördüm ve çok bu ilmin derinliğine girmişim artık.
Ama kimi bu ilme girerken kimileri de kaybetti. Kimileri de kazandı. Has olacaksın kardeşim, has olacaksın. Tefekkürünle, ruhaniyetinle, kalbinle ve dilinle Allah için has olacaksın. Ve Allah o has kuluna da bir bilge verir. Bilge de nuri imandır. Evet. Nuri imandır bu.
Hadi hocam, Allah razı olsun.